Merhaba.
Merhaba. Ben Omar Tipura.
Ben Sanin Ribuncic.
Bir, iki, üç. İyi keyifler.
İyi keyifler.
Tekrar iyi akşamlar. Ben spikeriniz Abuzer Kadayıf. Beşiktaş Tottenham maçındayız. Maçın başlamasına saniyeler kaldı. Amokachi'nin birden sahaya girip ben de oynamak istiyorum demesiyle ve çıkan hızlı UEFA kararıyla sahada dönen Amokachi'yi de göreceğiz. Tottenham Amokachi'yi görünce korktu ve defansif bir kurguyla dizildi. Evet sayın seyirciler. Hakem yardımcılarına baktı, tribünlere baktı, saatine baktı, bana baktı, yana baktı ve düdüğünü çaldı. Haydi Beşiktaş. Amokachi aldı topu, Pancu yattı, Pancu uzun oynadı. Topu şimdi alan Junti geriye baktı. Atağı tazeleyen Markus Vuş. Araya giren Tottenham oyuncu Cemba Cemba. Topa bastı ve düştü. Rooney çıktı. Tadic kenara geldi. Rooney'e çıkmamasını söylüyor. Rooney üzüldü ve kalesine döndü. Şimdi topa yükseltti kazandıran Recep. Recep. Recep gidiyor. Recep vur. Recep vur. Recep gidiyor. Vur vurdu. Top stadın dışına çıktı. İnanılmaz bir şut. Kendi sahasından Recep Çetin öyle güzel bir şut çıkardı ki top şaşırdı. Topu bile şaşırdı. Fakat sanırım ki Dolmabahçe'den çıkan top şu anda Şile düştü. Hakem yedek topu istedi. Isınan top oyuna giriyor. Evet sayın seyirciler. Sağ kanata topla şimdi buluşan Ricardinho. Ricardinho tam iki yaşında futbola Barcelona'da başlamış ve aldı gol! Gol, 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 gol! Ricardinho! Ben size Ricardinho anlatırken o bize futbol anlatıyor. O nasıl bir gol? O nasıl bir teknik? Topu resmen sol ayağıyla üfledi. Top İngiltere ağlarına takıldı. Tam doksan bir metreden vurdu Ricardinho. bir sıfır öndeyiz ve sağ direk kırıldı. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz. Aman çocuklar dikkat. Tottenham çok tehlikeli bir takım.
Şimdi mikrofonlarımız Trabzon Hamsi Tava Stadyumunda Trabzonspor Werder Bremen maçında.
İyi akşamlar sevgili Mısır severler. Ben spikeriniz Lazaroni. Trabzon Hamsi Stad...
Tava tadından herkese mutlu akşamlar. Bugün burada Trabzonspor'umuz Werder Bremen'le karşılaşıyor. UEFA Kupası yarı final öncesi son final maçı, üçüncü ay sonrası ilk maç. Trabzonspor'umuz bu maçta Werder Bremen'i yenerse bir kulayı da Fatsa'da olacak. Eğer Fatsa Dinamo Kiev Pazar Belediye maçından gol haberi gelmezse bu sefer de Lazio Sinopspor maçına kulak kapatacağız. Ula zaten Sinopspor her hadele Lazio'dan unslu bir takım. Lazio bize yakın ama o kadar. Başka bir etkisi yok. Sinop kazanırsa Trabzonspor final oynayı. Tribünler ağzına kadar dolu. Fadime Alsa nereye düşmüyor? Hava açık karayı, hava rahat eksi yirmi derece var. Futbolcuların kulağından buz kristalleri sarkayı. Trabzonspor elime geçen maç kadrolarını açıklamak istiyorum. Kalede Hami Mandirali, geride Lemi İdris. Orta sahada Harsan Ersin İlyas. İleride Hamsi ve Temel. Werder Bremen'in kadrosu ise şöyle. Kalede Şimkoviak, geride Jeremy Lukosen, Wagner Love. Ortada Dimitri Şota. Şota. Ha bunlar bizim eski uşaklar değil mi ulan? İleride Ali Kemal Denizci. Maçın hakemi ise Giresun Federasyonu'ndan Muhtarlık Findukiran. Yardımcıları Hinani Federasyonu'ndan Hamit Altıntop ve Damir Mışiç. Birazdan tekrar habura döneceğiz.
Mikrofonlarımız şimdi İstanbul'da. Beşiktaş Tottenham maçında.
Gol! Gol, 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 gol! Ricardinho! iki sıfır. Evet seyirciler, maç şimdi iki sıfır. Bu goller ülke puanı ve zaferin tanıtımı için o kadar önemli ki. Dakika doksan ve skor iki sıfır. Evet sayın seyirciler. Bu arada hakem saatini kontrol etti ve maçı bitirdi. Ve hakem maçı bitirdi. Teşekkürler Beşiktaş. iki sıfır Tottenham kaybediyor. Kara Kartal kazanıyor. Bir zafer akşamı daha. Mutlu akşamlar. Mutlu akşamlar ülkemin güzel insanları. Başka zafer akşamlarında buluşmak dileğiyle.
Evet sayın seyirciler, İngiltere'de ve Tottenham'ı deviren Beşiktaş'ımızı kutluyoruz. Şimdi mikrofonlarımız tekrar Trabzon Hamsi Tava Stadyumunda. Trabzonspor Werder Bremen maçında.
Gol! Gol! Gol, gol, gol! La daha maç başlamadı. Hare tam orta sahanın iç kısmından İdris top yakarken hakem maçı başlattı. La tam o sırada İdris top öyle bir kapşıdır ki Werder Bremen kalecisi Lionel Messi'nin peşinde geçen topa bir şey yapamadı. Gol, gol, gol. bir sıfır.
Evet, şimdi Werder Bremen daha bu golünü şokunu yaşarken. Oyunu kendi sahamızda kabul edip kontrol edersek kesin bunları tava yaparız. Evet uşaklar. Şimdi Werder Bremen orta sahada maça tekrar başlayır. Topu alan Jeremy. Jeremy topu Şota verdi. Şota, Şota, Şota. Ulan Şota at gibi koşuyor. Şimdi Şota topu Şevçenko attı. Şevçenko, Şevçenko, Şevçenko. Ulan Tutinori! İlyas! Uşaklar eyvah! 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 Penaltı. Metin İlyas! Ne gerek vardı daldın adama? Orada Şevçenko'yu durdurma dedik. Kime dediysek Şevçenko tam kaleye vuracakken İlyas topa dev Şevçenko'nun baldırına tipikladı. Penaltı. Ha onu eli kere dedik ya. Biraz sakin oynayın diye. Tehlikeli yakan bakarak oynayın diye. Boşa mı konuşuruz ha buraya ha. doksan dakika olmuş. Bir bir şimdi. Boşa gitti o kadar emek. Havul olmadı ki pişeler. Neyse artık olan oldu. Topun başında Rebrov. Gerildi, vurdu ve Jefferson kurtardı onu ve bitirdi hakem. bir sıfır oldu, bizim oldu. Bravo uşaklar. Trabzonspor helal olsun size. Werder Bremen eliyor. bir sıfır tarih yazdık, bir altı turdayız. Final çok yakın. Teşekkürler uşaklar. Bir başka zaman akşamında görüşmek üzere. Bir, iki, üç.
Şampiyon Beşiktaş.